Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cesim. Bugün Sonoyuncu serverinde Skywars oynayacağız. Bugünkü konumuz başlıktan da gördüğünüz gibi özel oda kurma. Arkadaşlar yanımda dostlarım var. Hepiniz hoş geldiniz. Konuşsanız oğlum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar özel odayı şu anlık UVIP artılar tek kurabiliyor. Hemen şöyle odamızı kuralım. Partideki dur bir dakika, parti boz diyeyim. Partide olduğumuz için kuramadık. Beyler 51-62 girin. 51-62. Arkadaşlar odanın şöyle ayarlarını yapabiliyorsunuz. Oltayı yasaklayabiliyorsunuz. Kitleri yasaklayabiliyorsunuz. Zıplama desteği falan açılıyor. Canı buradan bayağı fullleyebiliyorsunuz. Sandıklarda ender incisini falan ayarlayabiliyorsunuz. Tek sayfa var zaten. Hız iksirini 3 falan yapabiliyoruz böyle. 2, 3, 1. Yani şu anlık her şeyi fullleyip deneyelim. Sonra eli bitirip yeni odada tekrar başka şeyleri gösterelim. Odadan arkadaşlar oda at yazı şey konuşamadım, dur şuraya şey yaparım. Arkadaşlar oda komutundan da oyuncuları falan atabiliyorsunuz. Banını falan kaldırabiliyorsunuz. Neyse oyunu başlatıyorum. Oda başlat yazınca oyun başlıyor arkadaşlar. Böyle işte arkadaşlar. Kendi arkadaşlarınıza gelip VS'ler falan atabilirsiniz. Çok eğlenceli olur. Çarı bana veren Mete ve Devrim kardeşime de buradan teşekkür ediyorum. Aslında Kaan'dan aldım ama Kaan'a da teşekkür ediyorum. Ama Çar onların bize güvenip verdiler. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar baskın yedim ama devam ediyoruz. Şöyle sol taraftan da gördüğünüz gibi hızı açmıştık. Hızı 3 verdi. Canımızı görüyorsunuz. Ölümsüz olduk. Klan savaşı falan atabilirsiniz yani. Kendi klanınızla başka klanlarla falan. Sky varsa.
Kerem geç lan şuraya. Ya Cesim çık oradan.
Arkadaşlar şöyle tek vuruşta kaç can gidiyormuş lan?
Ya Kerem gel gel Kerem. Gel kanka şuraya. Gel Kerem önüme gel. Bak şimdi.
2 can gidiyormuş. Hitler çok güzel işliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi hız 3 olduğu için hiç inmiyor aşağıdan. Enes beni bir uçursana.
Gel.
Elle uçur, elle kanka, elle uçur.
Merhaba.
Elle oğlum, öl. Dur oğlum, kan uçur. Yere düşürme oğlum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hitler çok iyi işliyor hız 3 olduğu için.
Ölüyordum amına.
Yani çok güzel vs atılıyor. Sadece saniye sıkıntısı var. Onu nasıl ayarlayacağımızı bilmiyoruz. Onu da artık adminler yani güzel bir bildiri yayınlar, oradan okuyup yaparız herhalde. Şu an UIP'ler tek açabiliyor. Ne zaman düzeltirler bilmiyorum ama çok güzel bir şey yapmışlar. Buradan adminlere de teşekkür etmek istiyorum yani. Skywars'ı güzelleştiriyorlar. Bir de şu olta ucunu düzeltseler daha güzel olur. Şu an oynanış videosuna geçtik. Kaan her şeyi fulleme kanka. Hızı kapat kanka. Hızı 2 yap ya da 1 yap. Hızı kapat kanka. Hızı hiç açma.
Fulle fulle kanka.
Hiç açma kanka.
Zıplama dursun mu kanka?
Pardon hızı aç, pardon zıplamayı kapat. Hızı aç, zıplamayı kapat.
Ah tamam. Başlattım.
Tamam, zıplama kapalı. Tamam başlat oyunu kanka. Tamamdır. Arkadaşlar ölünce KD'niz falan gitmiyor yani. Rahatlıkla oynayabilirsiniz.
Orijinal çardan da girebilirsiniz yani sıkıntı olmuyor.
Aga sana bir şey diyeyim mi? Bu mod kanka, bu moddan sonra kimse normal girmez amına.
Arkadaşlar size bir hile vereceğim şimdi, izleyin. Ender hile şey hile değil pardon. Ender şey kodunu vereceğim amına.
He he, at yarrağı seni.
Yani şu kodu yazdığınızda Ender veriyor arkadaşlar. Her chest'ten 32 tane Ender veriyor.
Arkadaşlar
Aa, arkalandım.
Cesim'in beyler, Cesim'in lakabı atkine konmuş kelebek.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ender.
<laughs>
Aha, kim öldü lan? Cemal öldü.
Ya.
<laughs> Oğlum.
Me costaría, me decía un viejo, mientras sus ojos lloraban, decía querer volar lejos, mientras al cielo miraba, todavía recordaba cuando duro trabajaba, y un derrame en su cerebro no lo dejó hacer más nada. Me comenzó a aconsejar, aunque pensar le costaba, dijo que su juventud fue como un cuento de hadas, para un cuervo de caer el tiempo se necesita hasta la rosa más hermosa, con el tiempo se marchita el roble, se va pudriendo el agua, se va consumiendo el humo, desapareciendo y las personas van muriendo, que su vejez la sintió viendo sus nietos creciendo y ahora la siente más que todo, se le está impidiendo y yo viendo que todo se va acabando, nada dura para siempre, el cuerpo se va desgastando, el árbol de roble más fuerte algún día se va a caer, nada dura para siempre, los hijos van a crecer. Es como apegarse a una relación que no nos va a durar, como los hijos que crecen y luego se apartarán. Soy consciente que en quien sienta y se basa en lo superficial no conoce almas y clama por lo material. Dicho viejo refutaba con su cansada voz decía, estaba con su cansada voz decía, lee la Biblia, cumple exigencias de Dios, que la muerte siempre quiere verte cerquita su voz y los vicios allá te acercan, son un maleficio atroz. Y yo no.